Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle çok özel bir oyunu paylaşacağız ve videomuzun başlığı da portobet, Türkiye'de en çok tercih edilen site. Bu videoda 7 Slots Türk Online Casino platformunda nasıl kazanabileceğinizi, oyun stratejilerini ve kazanma şansınızı artıracak ipuçlarını detaylı bir şekilde göreceksiniz. Eğer siz de kazanmayı seviyorsanız, bu oyun tam size göre. Videonun sonunda oyunu kendiniz de deneyebilirsiniz, altındaki linkten hemen başlayabilirsiniz. Öncelikle, online kasinoda başarılı olmanın bazı temel kuralları vardır. İlk olarak, oyunlara başlamadan önce bütçenizi belirlemeniz çok önemlidir. Kaybetmeyi göze alabileceğiniz bir miktar ile oynamak, hem eğlencenizi artırır hem de kontrolü kaybetmenizi önler. 7 Slots, özellikle Türk oyuncular arasında çok popüler bir platform ve çeşitli slot oyunları ile şansınızı test etmenize imkan sunuyor. Bir diğer önemli strateji ise, oyunun kurallarını ve ödeme tablolarını iyi anlamaktır. Her slot oyununun kendine özgü özellikleri, bonus turları ve ödeme kombinasyonları vardır. Bu özellikleri öğrenmek, hangi oyunlarda şansınızın daha yüksek olduğunu belirlemenizi sağlar. Videoyu izlerken siz de hangi oyunların daha kazançlı olduğunu görebilirsiniz ve hemen denemek için altındaki oyun linkine tıklayabilirsiniz. Ayrıca, kazanç şansınızı artırmak için küçük bahislerle başlamayı ve kazanç sağladığınızda biraz geri çekilmeyi düşünebilirsiniz. Bu yöntem, hem oyunun keyfini çıkarmanızı sağlar hem de kayıplarınızı minimumda tutar. 7 Slots platformunda farklı bahis seçenekleri ve değişken risk seviyeleri bulunuyor, bu da her oyuncuya uygun bir oyun deneyimi sunuyor. Bir diğer ipucu da bonus ve promosyonları takip etmektir. portobet, Türkiye'de en çok tercih edilen sitelerden biri olduğu için sık sık çeşitli bonuslar ve kampanyalar sunuyor. Bu bonusları kullanmak, ekstra oyun hakkı kazanmanıza ve kazanma şansınızı artırmanıza yardımcı olur. Videomuz boyunca göreceğiniz gibi, bonusları stratejik bir şekilde kullanmak oldukça etkili bir yöntemdir. Son olarak, oyun sırasında dikkatli ve sabırlı olmanız çok önemlidir. Aceleci davranmak yerine oyunları izleyip analiz etmek, doğru zamanlamayla bahis yapmak kazanç şansınızı artırır. Videomuzu izlerken bu stratejileri gözlemleyebilir ve kendi oyun tarzınızı geliştirebilirsiniz. Unutmayın, 7 Slots ile oynarken hem eğlenmek hem de kazanmak mümkün. Videonun sonunda siz de oyunu denemek isteyeceksiniz. Altındaki linkten hemen 7 Slots'a gidip Portobet'in sunduğu avantajları keşfedebilir ve kendi şansınızı deneyebilirsiniz. Bu videoda paylaştığımız stratejilerle oyun deneyiminizi bir üst seviyeye taşıyabilir ve kazanma şansınızı artırabilirsiniz. Şimdi, siz de denemek için altındaki oyuna tıklayın ve 7 Slots ile kazanmaya başlayın.